Evet arkadaşlar, CFMOTO 150 NK ile birlikteyiz. Bu motorun top speed'ini deneyeceğiz. Tek tek vites vites bütün devir kesicideki hızlarını size söyleyeceğim. Motorumda replika bir Akrapovic egzoz var. Onun sesini daha fazla duyarsanız ya da benim sesimi eksik duyarsanız şimdiden kusuruma bakmayın. Motorumu çalıştıralım ve yola çıkalım. Birinci viteste 37'de kesiciye giriyor. İkinci vites 60. Üçüncü vites 79. Dördüncü vites 94. Beşinci vites hadi 112 beşinci viteste. 6'ya attım. Biraz da kapanayım. 119. Hadi. Tekrar düştük. Kafa gaz gidiyorum arkadaşlar şu anda. Bir ara 119 gördük ama. Hadi oğlum. 119. Hadi. 120. 122. Girdi mi? 122'de. 122'de devir kesiciye giriyor arkadaşlar. Son hızımız 122. Evet, biraz yavaşlayıp videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenip abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.